Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Camtasia'yı nasıl kullanabileceğinizi öğreteceğim. İlk öncelikle Camtasia'yı açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir program. Ondan sonra atacağınız videonun başına, videoyu ve sonunu. Onların hepsini Camtasia'nın üstüne gelip şu boş beyaz alana bırakıyorsunuz. İsterseniz yukarıdan da File'dan Open yapabilirsiniz. Hepsini koyduktan sonra şimdi başlayalım. İlk önce fotoğrafımızı buraya bırakıyoruz. Mesela başında böyle Minecraft'ın bir fotoğrafı olsun istiyorsunuz. Ondan sonra videonuzu tutup aşağı bırakıyorsunuz. En sonunda mesela izlediğiniz için teşekkür ederim falan bir yazı yazdınız mesela. Şuradan küçültüp büyütebiliyorsunuz boyutunu. Oradan mesela şöyle koyabiliyorsunuz. Ondan sonra bunu da koyduktan sonra zaten bu video haline geliyor. Bunu başlattığınızda videonuz böyle başında ve sonunda şey olmuş oluyor. Ondan sonra şu Colors bölümüne geldiğinizde de buradan add diyerek mesela şunu seçtiniz ya. Bunu videonun ortasına şuraya koyduk mesela. Şöyle biraz yana çekelim. Araya bunu koyduk. Şöyle. Mesela şuraya geliyoruz. Buraya bir metin yazıyoruz. Mesela ne yazalım? Camtasia nasıl kullanılır? Mesela böyle bir şey yazdık diyoruz. Buradan boyutunu ayarlayabiliyoruz. Yazı tipi de ayarlayabiliyoruz. Ondan sonra rengini veya burada başka şekiller de var bir sürü. Sadece tek bir şekil olacak diye bir şey yok. Bir sürü şekil var burada. Böyle koyduktan sonra şuraya gelelim videonun şurasına. Ondan sonra mesela en başa bunu ayarladığımız için bu çıktı. Ondan sonra bu çıktı. Mesela bunu daha da büyütebiliyoruz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bunu videonun içine koymak için de bir üst kata alıyorsunuz. Direkt videonun içinde oynuyor. Bakın mesela şöyle alalım. En baştan başlatalım. Direkt gördüğünüz gibi başa koyduğumuz için direkt onunla birlikte o da oynayabiliyor. Şimdi bunu böyle atalım. Ondan sonra şey var burada. Transitions. Buradan da şey veriyorsunuz. Şekilli giriş, şekilli çıkış. Bunları her yere koyalım. Birazdan şimdi anlayacaksınız demek istediğimi. Şöyle videonun her bir bölümünü. Şöyle başa alalım. Mesela seçtiklerimiz sırasıyla gelecek. Başlatalım videoyu. Mesela bu şekil çıktı. Sonra buraya gelelim. Buradan bu çıktı. En sona gelelim. En sonunda bu çıktı. Mesela buradan da istediğimiz Bu geldi. En sonunda mesela ne gelmiş? En sonunda da bu geldi. Böyle şekilde ekleyebiliyorsunuz. Ondan sonra mesela siz şurada mesela çok yanlış bir şey söylediniz. Aklınızdaydı bunu da. Mesela yanlış bir şey söylediğiniz yerde hemen şu kırmızı çubuktan tutacağınız saniyeyi mesela şöyle, tamam mı? Şu bölüm, şu mavi boyalı kısımda siz yanlış bir şey yaptınız. Orayı buradan böyle kırmızıyı seçerek çekiyorsunuz ve bu bölgeyi tutuyor. Ondan sonra makasa basarak o bölgeyi kesiyor mesela. Orayı kesti şu anda. Buradan geri, yanlış yaptınız mesela, kesmemeliydiniz. Geri, ileri falan yapabiliyorsunuz. Ondan sonra başka ne gösterebiliriz? Başka bir şey. Bir de en son renderlaması var. Mesela videonuz hazır. Videonuz buydu, tamam mı? En son videoya yukarıdaki Produce and Share'a basıyorsunuz. Mesela bu videoyu YouTube'a atacaksınız siz. Buradan şunu da seçebilirsiniz. Yani 1080p'yi ya da 720p'yi de seçebilirsiniz. Ben şimdi rastgele 720p seçeceğim. İleri diyorsunuz. Mesela videonun adını giriyorsunuz. Nereye atacağını seçiyorsunuz. En son sona basıyorsunuz ve videoyu bitiriyorsunuz. O en son renderlıyor. Renderladıktan sonra da şunlar olacak. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, videoyu renderladıktan sonra Camtasia açılıyor. Buradan sona basıyorsunuz ve bitiyor. Bunu kapatıp kaydedebilirsiniz. Kaydet diyorsunuz. Ondan sonra ismini veriyorsunuz. Mesela masa üstüne geçiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Masa üstüne kaydediyor. Tamam mı? Burada videomuz da burada. Camtasia hali olarak yeniden editleyebilirsiniz. Bu arada bir de şey açıyor. Google'dan direkt size videonun ön izlemesini açıyor. Başlat diyorsunuz. Yani videonuz nasıl gözükecek onu gösteriyor. Minecraft falan çıkıyor. En sona alalım. Normal videonuz böyle. Buraya geliyor. Bu falan filan. En son bitiyor videonuz. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Videonuzda seçtiğiniz yere atıyor. Mesela biz seçtik. Nereyi seçtik? Videoyu biz nereye attırdık onu? Videoyu nereye attırdık? Harbiden videoyu nereye attık? Evet arkadaşlar, videoyu seçtiğimiz yer şeydi. Oyun site, videonun içinde ASDF. Burada bir sürü şey var. Size gerekli olan şu. MP4 video olarak. Gördüğünüz gibi yaptığımız video.
Böyle gördüğünüz gibi yaptığınız video böyle bir şey oldu. Yani Camtasia'yı da böyle kullanıyoruz. Merak ettiğiniz bir şey olursa veya başka bir programı göstermemi isterseniz yorumlarda söyleyebilirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.